Şehirden uzaklaşmadan, karmaşasından uzaklaşmanın bir yolu var mı? İstanbul'un Sarıyer ilçesindeki Atatürk Arboretumu tam da aradığınız yer. Merhabalar. Bugün sizi İstanbul'da sonbaharda gidilmesi gereken çok güzel bir yere götüreceğim. Doğal oksijenin bol olduğu, söylemesi de biraz zor olduğu Atatürk Arboretumu. Rengarenk ağaçlar arasında çok güzel bir gün geçireceğiz. Pazar günü geldik. Çok kalabalık gerçekten hafta sonu. İşte arkamdaki kuyruktan da görebiliyorsunuz. Hafta içi de birazcık geliyorlar. Şimdi içeri geçelim biz. Yeniden merhabalar. İnternetten biraz aldığımız için o sırada hiç durmadık ve direkt geldik. Kasım ayındayız sonbaharda. Arboretum'da üç tane göl var. Yanımdaki onlardan bir tanesi. Bu göllerde kaz, kuğu, balık gibi hayvanlar yaşıyor ve burada ağaçlar çok var. Burası bir ağaç müzesi. Her ağacın yanında bir tane yazı var. Atatürk Arboretumu'ndaki yollar çok güzel ve yolları merak ediyorsanız, ağaç türlerini, hangi ülkeden geldiğini merak ediyorsanız gezmeye devam edelim. Ee, şimdi ağaçların birinin yanındayız. Bu ağacın adı Gümüşü Akça ağaçmış. Kuzey Amerika'dan gelmiş bu ağaç. Ee, ağaç müzesinde türlü türlü ülkelerden gelen ağaçlar var. Yani Atatürk Arboretumu'nda. Ee, işte üstte Latincesi, alt tarafta da Türkçesi var. Atatürk Arboretumu biz çocukların doğayla kucaklaşması için de güzel fırsatlar sunan bir mekan. Bu ağaç Avrupa ve Asya'da bulunuyor. İsmi gerçekten çok karışık. İsmini şuraya yazalım. Bu ağacın adını bilmiyorum ama hemen de öğrenmek istiyorum. Çok güzel bir ağaç, altın sarısı. Belki de Atatürk Arboretumu'nun sonbahardaki en güzel ağaçlarından biri. Hemen öğrenelim adını, nereden geldiğini. Yazıyor. Çin yelpaze çamı, malbet ağacı Çin'den gelmiş. Çok güzel bir ağaç gerçekten de. Türlü türlü ülkelerden geliyor. Benim çok hoşuma gitti. Bakar mısınız altın sarısı rengine ya? Çok güzel. Yaprakları da her tarafı kaplamış. E, havadan çekimle de size bu güzel manzaraları göstermek istedik. Buyurun havadan çekimlerimizi izleyelim.
Yapay göllerden birinde işte nadir gelen hayvanlardan biri olan kuğu ot yiyor. Bazen geliyor, burada besleniyor, gidiyor, yüzüyor. Biz de buna denk geldik. Yiyeceğimiz olsaydı verirdik ama Atatürk Arboretumu'na yiyecek sokmak yasak olduğu için veremedik. Besleniyor hala. Uzun bir beslenmesi var. Ee, şimdi beslenmesini bitirdi, gidiyor galiba. Evet. Kuğular göl ve nehirlerin sazlık kıyılarında yuva yaparlar. Geniş kanatlarıyla iyi uçar, perdeli ayaklarıyla da gayet iyi yüzerler. Boyunları uzun olduğundan suyun içindeki yiyecekleri rahat arayıp bulurlar. Erkek ile dişi kuğu birbirine çok bağlıdır. Ölünceye kadar birbirinden ayrılmazlar. Buraya hafta içi gelmenizi tavsiye ediyorum. Hafta sonu hem daha kalabalık oluyor hem de daha pahalı oluyor. Hafta sonu yirmi T L, hafta içi de yedi buçuk T L. Diğer mevsimlerdeki güzelliğine de şüphe yok. Ancak sonbaharda tanık olacağınız eşsiz renk cümbüşü görülmeye değer. Burada tertemiz havayı içinize çekip kitap okuyarak ya da fotoğraf çekerek keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Yürüyüş yaparken Atatürk Arboretumu'nda bu safran çiçeğini gördük ama bu normal safran çiçeği değil. O yüzden bununla çay yapamazsınız. Yabani safran çiçeği. Bunda Safranbolu'da tarlaları var. Sonbaharın simgelerinden biridir bu safran çiçeği. Ormanlarda çok rastlarsınız. Normal safranın bu ortasındaki kısımdan çay yapılıyor ama bunda yapamazsınız çünkü bu yabani. Çamlı yol iki tarafında büyük yaşlı çam ağaçlarının dizildiği büyüleyici bir yürüyüş yolu. Burası size bahsettiğim o güzel yürüyüş yerlerinden biri. Burada gerçekten çok güzel yürüyüş yerleri var. Hafta sonu keyifli vakit geçirmek için burası ideal bir yer. Burası saat beşte kapanıyor. Size bahsettiğim üç yoldan biri buydu. İnsanlar burada fotoğraf çekiyor arkamdaki gibi. Burada düğün, nişan çekimleri de yapabilirsiniz ama ücretli.
Özellikle İstanbullular gelmeli buraya. Çok güzel bir yer. Bu değerli ağaç parkı aynı zamanda bitki çeşitliliği ile doğa severler, öğrenciler ve araştırmacılar için canlı bir laboratuvar olarak da hizmet etmekte. Kesilen ağaç gövdelerini büyüteçle inceleyebilirsiniz. Gövdelerindeki halka sayısı ağaçların yaşını veriyor. Atatürk Arboretumu yaklaşık yedi bin bitki türüne ev sahipliği yapmaktadır. İlginç bitkiler ve birbirinden güzel ağaç türlerini gördüm. Ayrıca ormanın derinliklerinde mantar türleri ve yabani safran çiçeklerine de rastlayabilirsiniz. Burada tavşanlar için ayrılmış küçük bir bölüm yapılmış. Onların şirinliklerini izleyip, onları besleyip sevebilirsiniz. Park eşsiz doğasıyla sizleri küçük sevimli hayvan dostlarımızla güzel bir gün geçirmeye davet ediyor. Bugün İstanbul'un en güzel yerlerinden biri olan Atatürk Arboretumu'ndaydık. Atatürk Arboretumu gerçekten de çok güzel oluyor sonbaharda. Sonbaharda gerçekten gidilmesi gereken çok güzel yerlerden biri. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.